Asena buradan çıkar çıkmaz seninle karşılaştı ve benim İhsan Kutlusay'ın metresi olduğumu söyledi, öyle mi?
Öyle oldu. Asena şeytanlıklarıyla meşhurdur zaten. Ben de Selim'den dolayı birkaç tane vukuatını biliyorum Asena'nın. Sizin hakkınızda da böyle ileri geri konuşunca kuyunuzu kazmaya çalıştığını fark ettim.
Vallahi sağ ol Burak, ne diyeyim. Yani sen gelip böyle anlatmasan ben nereden duyacaktım bunları?
Nilgün abla, peki yani söyledikleri doğru mu? Gerçekten İhsan amcayla sizin aranızda bir ilişki var mı?
Yok. Hayır, biz eski tanışız İhsan'la. Aramızda bir ilişki yok, olamaz da.
Ben de öyle düşünmüştüm. Yani zaten siz ikiniz de bambaşka insanlarsınız.
Öyle değil mi?
Yani siz beni yanlış anlamayın.
Çok yanlış anlamadım. Haklısın, biz İhsan'la çok farklı hayatların insanlarıyız. Biliyorum ben bunu.
Ben de öyle demek istemiştim zaten. Ama siz yine de bu Asena'ya karşı birazcık dikkatli olsanız iyi olur. Çünkü onun sağ solu belli olmaz. Dikkat etmekte fayda var.
Ne demek oluyor bunlar Serra?
Ya üyeliğinin iptali ve kulübe alınmaması konusunda talimat geldi. Ben de uygulayınca delirdi.
Tamam da ben çıkarken ettiği lafları soruyorum. Kulüpten atılıp atılmaması umurumda bile değil.
Kendisi gibi iğrenç yalanları işte.
Babamla annenin ne gibi bir ilgisi olabilir ki?
Aslında var. Yani eskiden tanışıyorlarmış. Ben de yeni öğrendim.
Yeni öğrendin ama bana söylemedin.
Ay hayır. Üst üste o kadar çok şey yaşandı ki bu konu arada kaynadı. Dün söyleyecektim mesela. Ama Onur Hoca arayınca sen de apar topar gittin. Bir de bunun için kızma lütfen.
Yok kızmıyorum da anlat bari. Nerede, nasıl tanışmışlar ben de bileyim.
Duymaya hazır mısın?
Hazırım.
Annemle baban lisedeyken büyük aşıklarmış.
Yok ya yok inanmam. Ciddisin.
Öğrendiğimde ben de şok oldum.